Puh! Çok güzelsin be.
Abi o hareket yapıyorsun. Top.
Recep abi. Abi ne yapıyorsun Recep abi, bir şey söyle. Eşhedü en la ilahe illallah ya. Abi bir şey söyle, korkuyorum. Recep abi. Recep abi.
Şükrü Saracoğlu mu buraya?
Sen suya düşsen hiç batmazsın, biliyor musun?
Niye abi, Titanic?
Senin tipin kayık.
Abi Kıvılcım. Anam götüm yanıyor. Aynı yerde.
İçimde kanser olacağına kıçımda konser olsun.
Aşağı.
Oh!